Değerli dostlarım, değerli takipçilerim merhabalar. Yine bir hafta sonu ve yine bir video ile karşınızdayım. Bugün milyonları ilgilendiren bir konu var. Düşük bir sermaye ile kendi işimizi nasıl kurarız arkadaşlar? Maalesef pandemiyle birlikte birçok iş kolu kapandı, kapanmak zorunda kaldı ve çalışan personel de arkadaşlar işsizliğe mahkum oldu, işsiz kaldılar. Pandemi bitmesine rağmen bu kapanan iş yerlerinden çoğu açılmadı. Özellikle ofis modelinde çalışanlar evden çalışma ortamının olduğunu görünce tekrar ofislerini açmadılar ve personel sayısını azaltarak evlerden çalışmalarına şu an devam ediyorlar. Böyle olunca da işsizlik gittikçe arttı ve artmaya da devam edecek. Peki bize ne imkan kalıyor? Kamuya girmek kolay mı? Değil. Peki özele girmek o da zor. Tek çaremiz arkadaşlar kendi işimizi kurmak. Klasikte kendi işini kurmak oldukça sermaye gerektiren ve risk içeren bir iş. En düşük simit tezgahına bakıyorsunuz arkadaşlar, 15-20 bin TL'lik bir sermayeye ihtiyacınız var ilk etapta ve sonrasında da işin ilerleyişinde de riskler içeren bir işten bahsediyoruz. O zaman ne yapmak lazım? Pandemiyle birlikte e-ticaretin önemi biliyorsunuz öne çıktı. E-ticarete atılabilirsiniz. E-ticaret, klasik e-ticarete baktığınızda o da riskler ve zorluklar içeriyor arkadaşlar. Aynı zamanda biraz da sermayeye ihtiyacınız var klasik e-ticarette. Peki biz size ne tavsiye edeceğiz? Ben 3 senedir içindeyim. 2019 Kasım ayından beri arkadaşlar bir Türk yazılım firmamız Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'ta Ar-Ge kapsamında bir proje geliştirdi. Bireylerin de vergi levhası olmadan, ürünü olmadan kendi e-ticaret mağazalarını açmalarına imkan tanıyan bir fırsat sundu bizlere. Biz de 2019 Kasım ayında mağazamızı açtık arkadaşlar. Açtıktan 3 ay sonra da zaten pandemi patladı Mart ayında, 2021 Mart ayında. Ve şunu gördük, doğru zamanda doğru bir işe adım atmışız. 3 senedir bu şeyi e-ticaret arkadaşlar, stoksuz e-ticareti tecrübe ettik. Kendimizi geliştirdik arkadaşlar. Ve şu anda hem kendi mağazamdan stoksuz e-ticaret yaparak kazanç elde ediyorum, hem de yazılımın bayisiyim aynı zamanda. Bu bayilik vasıtasıyla hem esnafların hem de benim gibi vergi levhası ve ürünü olmayan bireylerin e-ticaret mağazalarını kuruyorum arkadaşlar. 2 gün içerisinde teslim ediyorum. 2 gün içerisinde teslim ettiğimiz bu mağaza nasıl bir mağaza? Nasıl bir yönetim paneline sahibiz? Gerçekten kazandırıyor mu? Satış yapılıyor mu buradan gibi tüm örnekleri birazdan videoda göreceğiz arkadaşlar. Videoyu seyrettikten sonra yine konuşmamıza devam edelim.
Evet, şu an ekranda benim mağazamı görüyorsunuz. Fırsatbendegelalsende.com orijinal dizaynda bir mağaza. Siz de mağazanızı satın alıp Aldığınız domaini DNS yönlendirmesiyle sisteme yönlendirdiğinizde mağazanız bu şekilde açılacak. Tüm kategoriler giyim, otomotiv, gıda, mücevher, elektronik, ev yaşam vesaire gibi tüm kategoriler sınırsız şekilde yerleştirilmiş. 2000'e yakın tedarikçinin 35.000'i aşkın ürünü satışa hazır şekilde açılıyor. Ödeme sistemi, kargo sistemi, güvenlik sistemi hazır şekilde sizlere teslim ediliyor. Benim mağazam orijinal dizaynda bir mağaza. Size de bu şekilde açılacak mağaza ilk aldığınızda. Bakın oldukça modern tasarıma sahip. Haftanın kampanyaları, teknolojik ürünler, anne bebek ürünleri, kozmetik, saat, parfüm, en çok satan ürünler var, ev yaşam ürünleri. Aşağıda ürünlerin yanında bir de fırsatlar var. Şehir fırsatları gibi. Bir lokantanın sabah kahvaltısı, iftar menüsü gibi ya da bir otelin tur hizmeti, oda hizmeti gibi fırsatları da kendi mağazanızda satabiliyorsunuz. Güvenlik sertifikaları yüklenmiş pozisyonda 7/24 destek var. Canlı destek arkadaşlar, online destek var. Ücretsiz kargo seçenekleri ve %100 müşteri memnuniyeti çalışan bir pazar yerine sahip olacaksınız. Tüm sosyal medya sayfalarınızı yükleyebiliyorsunuz ve blog yazınızı ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, benim mağazam orijinal dizaynda bir mağaza. Peki mağazanızı aldığınız andan itibaren yönetim panelinde ne gibi değişiklikler yapabilirsiniz? Yani mağazanızın belli yerlerini ya da tümünü değiştirebilir misiniz? Şimdi değiştirilen mağazalardan örnekler yapalım. Şu an 2100'e yakın mağazamız var. Mağazayız biz. Esnaf ve birey mağazası. Hedefimiz 100.000 e-ticaret mağazası arkadaşlar. Mesela bigpera.com bir bayan arkadaşımız Burcu Başkaya Hanım'ın mağazası. Bakın kategorileri değiştirmiş tamamen. Benim mağazamdaki kategorilerle buradaki kategoriler farklı. Kendisi yörel lezzetlere, doğal ürünlere yönelmiş. Kahvaltılık, şarküteri, zeytinyağı, bakliyat gibi devam ediyor arkadaşlar. Mağazanın dizaynını da komple değiştirmiş. Yeni baştan dizayn etmiş mağazasını. Siz de mağazanızı aldıktan sonra yeni baştan bu şekilde dizayn edebilirsiniz. Nehri Şemdinli bir esnaf mağazası. Bakın Hakkari'nin ödüllü balları bunlar. Sadece kendi balları üzerine, kendi ürünleri üzerine mağazasını dizayn etmiş. Ama işin güzelliği şurada. Nehri Şemdinli aynı zamanda sistemde tedarikçi olduğu için, ürünler yüklediği için bu ürünler hepimizin mağazasında satılıyor aynı zamanda. Yani 2100'e yakın Nehri Şemdinli'nin aslında dijital bayisi var diyebiliriz sistemde. Breaker Tactical bir esnaf mağazası yine arkadaşlar. Av malzemeleri üzerine ürünleri var. Hem kendi mağazalarını bu şekilde kendi ürünleriyle dizayn etmişler. Hem de aynı şekilde bu ürünler de bizim mağazalarımızı şu anda satışta arkadaşlar. Bu da güzel bir örnek. Şöyle yapalım. Panelimize bir bakalım arkadaşlar. Mağazanolsun.com bizim altyapımızı sunuyor. Şu an 2099 olmuş. 2100'e yakın demiştim. Bugün artık burayı geçeriz. 1921 tane de aktif tedarikçimiz var.
Şöyle hemen bir panelimize bakalım. Bu benim panelim arkadaşlar. Mağazada gerçekten satış oluyor mu? Kazanç oluyor mu gibi sorular geliyor. Bunun da içinde insanlar ispat istiyorlar. İşte burası benim mağazam. Bakın 257 bin liralık satış olmuş arkadaşlar. Aracı geliri, yani sisteme dahil ettiğim tedarikçiden ürünleri satıldıkça da kazanç elde ediyorum. İşte buradan 16-17 bin lira bir gelir, 44-45 bin lira da satış gelirim gelmiş. Şöyle bir şey göstermek istiyorum. Ben aynı zamanda yazılımın bayisiyim. Siz de mağazanızı aldıktan sonra yazılımın bayiliğini alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın mağazam puanlarıma bakıyorum şurada. Toplam bayilik ve ürün satışından gelen toplam gelirim arkadaşlar 213.300 lira olmuş. Şu anda işte 19.000 lira bekleyen var. 4.000 lira yüklenmiş harcanabilir durumdaki param var arkadaşlar. Ve şurada bir şey göstermek istiyorum. Bakın biriyle bugün ayın kaçı? 27'si arkadaşlar. 27 Kasım 2022. Bu video aslında bir arşiv olarak da kalsın sizlerde. Bakın şurada getir diyorum. Yani 1 Kasım'la 27 Kasım arasını getir. Bu ay ne kazanmışım? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Toplamda 25.685 TL. Bakın şurada aşağıda yazıyor. 27 günde 25.600, yani günlük neredeyse 1000 TL'lik bir kazanca denk geliyor. Böylesine de bir kazanç var. Herkes kazanıyor mu burada? Burada ücretsiz eğitimler ve ücretsiz danışmanlık veriyoruz arkadaşlar. Bu eğitimlerde anlatılanları uygulayan kişiler evet bu kazançları sağlıyorlar. Ama eğitimlerde anlatılanlara uymayanlar, eğitimlere katılmayanlar, e-ticarette kendini geliştirmeyen arkadaşların mağazası onlara bakıyor, onlar mağazalarına bakıyor sadece. O nedenle burası kesinlikle yattığın yerden kazanç elde edeceğiniz, emek sarf etmeden kazanç elde edeceksiniz ya da belli vaatler veren bir sistem değil arkadaşlar. Burası bir altyapı sunuyor. Bu altyapı herkese aynı, bize de aynı, size de aynı altyapıyı sunuyor. Aynı mağazayı veriyor sistem arkadaşlar. Burada geriye kalan ne? Sadece buraya vereceğiniz emek. Ben şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum.
Evet, videoda da gördüğümüz gibi gayet şık dizaynda, modern dizaynda bir mağazaya sahip olacağız arkadaşlar. Mağazamıza sahip olduğumuz andan itibaren yine videoda gördüğümüz gibi mağazamızda istediğimiz gibi değişiklikler yapabiliriz. İstediğimiz kategorilere yönlenebiliriz, odaklanabiliriz vesaire. Sizler de beni mağazanızı açtıktan sonra aynı zamanda bayiliğinizi de alıp benim gibi danışmanlık yapmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da ayrı bir gelir elde edebilirsiniz. Peki mağazaya nasıl sahip olacağız? Mağazaya ben de e-ticaret mağazamı açmak istiyor diyen öğrenciler, ev hanımları, benim gibi emekliler, memurlar, işçiler, esnaflar, vakıflar, dernekler, kulüpler, belediyeler arkadaşlar. Bu videoyu seyrettikten sonra videonun altına telefon numaramı bırakıyorum. O numaradan bana WhatsApp üzerinden ya da direkt arayarak ulaşabilirler arkadaşlar. Ulaştığınız andan itibaren Birkaç dakika içerisinde mağazamızı satın alıp domainimizi satın alıp arkadaşlar domainimizin yönlendirme işlemini yapacağız. Ve bunu yaptıktan sonra da en geç 2 gün içerisinde mağazanızı teslim alacaksınız. Ve videoda gördüğünüz benim mağazam gibi bir mağaza size teslim edilecek arkadaşlar. Anahtar teslim. Şimdiden herkese başarılar diliyorum arkadaşlar. Videoma beğeni bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın.